Zürafanın içine iki ile başlıyorsun. İpi karşıya at. Attığın yere bir zürafa yap. Burada artırmış oluyorsun. Bir yana geç. Geçtiğin yana bir zürafa daha yap. Burada tekrar artırmış oluyorsun. iki ile başladık. üç oldu. İpi karşıya at. Attığın yere bir zürafa yap. Bir yana, bir yana. Geçtiğin yana bir zürafa daha. dört. İpi karşıya at. Attığın yere bir zürafa yap. Bir yana, bir yana, bir yana. Geçtiğin yana bir zürafa daha yapıyorsun.
dört yaşına kadar
beş. Şimdi hiç artırma yapmıyoruz. Bu tek tek artıyor. Artırma yapmadan kesme işlemini yapacağız. İpi karşıya at. Bir yana, bir yana, bir yana, bir yana.
Hı hı.
dört. İpi karşıya at. Bir yana, bir yana, bir yana. üç. Eksiliyor. İpi karşıya at. iki. İpi karşıya at. bir. bire geldiğin zaman ipi tepeye çıkartıp sıfırda keseceksin. iki, bir, sıfır.